Yaklaşımlara her alanda itiraz eden bir yanı vardır. Otoriteye kesinlikle karşıdır. Bu yanıyla belki anarşist bir tutumu da olduğu söylenebilir. Yani felsefi anlamda anarşist. E, yeraltı edebiyatının konusu olan birçok şey genel yaşam döngüsü içinde suç sayılan, suç kabul edilen e, olay, olgu veya düşünceler ama günlük yaşamımızda var. Hatta e, bir an düşünün, kapalı bir mekanda gerçekleştiğinde o, ola, o anın, o olayın gerçekleştiğini herkes bilir. Ancak kamuya yansımadığı için bir sıkıntı yoktur. Ama onun yazılı olarak, görsel olarak veya anlatım olarak kamuya yansımasıyla birlikte hem toplum hem otorite ya da devlet veya devlet kurumları suç olarak değerlendirir. Zaten e, yeraltı edebiyatının alanında eser verenlerin büyük kısmı da en az bir kere devletle başı belaya girmiş tiplerdir. Yani yazdıklarından, çizdiklerinden, hatta bazıları yaşamlarından dolayı. Dolayısıyla öyle bir yanı da vardır. Kendi iddiaları açısından da toplumun ikiyüzlülüğünü dile getiriyoruz derler ki bence de bu yanıyla doğru. Ee, yeraltı edebiyatında olay ve konuların öznesi olan kişilerin otorite karşıtlığı, cinsel özgürlük, uyuşturucu kullanımı gibi konuları işlerken toplumun dışına itilmiş ve orada durması istenen bireyleri işler. Yani az önce dediğim gibi eğer bir ara sokakta yaşıyorsa bir sorun yok. Ama onun görünür hale getirilmesi hem toplum açısından hem de e, devlet açısından sorun haline geliyor. Ya da şu an mesela ülkemizde olan uyuşturucu kullanımındaki artış düşünüldüğünde ki aslında yeraltı edebiyatının da bir şeyi bu. Gündeme getirdiği bir durum. Kullanırken hiç kimsenin bir derdi yok. Okulların önünde satılırken hiç kimsenin bir derdi yok. Ne zaman ki işte uyuşturucunun etkisiyle bir ölüm yaşandığında ya da bir kavga yaşandığında ya da satıcılar arasında, yani büyük baronlar arasında bir kavga yaşandığında sorun haline geliyor. Yeraltı edebiyatı diyor ki evet bunlar bir sorundur ama bu sorunun bir de öncesi vardır. Mesela az önce kendi aramızda konuşurken Kanat Güner'den söz ettim.
Uyuşturucu baronları olmasa uyuşturucu kullanan olmaz diyor. Biz uyuşturucu kullandığımız için eroin satılmıyor sokaklarda. Eroin satıcıları var olduğu için biz eroin kullanıyoruz. Kendisi eroinman olduğu için bir soru üzerine bunu diyor. Aslında biraz da böyle ve yeraltı edebiyatı bunları da dile getiriyor. E, baskı ve sansüre karşı ciddi bir e, tepkileri var ve bunu edebiyatta dile getiriyorlar. Özgür bir düşünen bireylerin yetiştirilmesi, baskıcı güçler ve bu güçleri besleyen değerlere karşı dönüşümün sağlanmasına katkısı var yeraltı edebiyatının. Ee, dünyada İkinci Dünya Savaşı sonrası için o tarihten itibaren başlangıcı olarak tarih veriliyor. Ülkemizde de bin dokuz yüz seksen darbesi ve neoliberalizm eklemlenme sürecinde yoksulluğun ve belki de kırdan kente göçlerin sonrasında bireyin yalnızlaşması, bütün amaçlarını hatta geleceğine ilişkin kaygılarının artmasıyla birlikte bunalıma girmesiyle başlatanlar var. Bence ikisi de doğru. Belki şunu da bu açıdan not düşmek lazım. Yani en azından bence böyle. Şimdi yeraltı edebiyatı yasaklarla birlikte ifade edildiği için, şimdi kim olduğunu not almadım ama örneğin Platon'un sanıyorum Devlet kitabında e, tiyatronun, şiirin doğayı taklit ettiğini, dolayısıyla da lanetlendiğini, yani lanetlenme ifadesini ben kullanıyorum da belirtip yeraltı edebiyatını oradan başlatanlar var. Yani ta iki bin yıl öncesine gidiyor. Yine ülkemiz açısından bakıldığında ya da Anadolu açısından divan edebiyatıyla başlatanlar var. Bahname, e, şehvet kitabı anlamına geliyor. İşte bunlar yazıldıysa diyor işte divan edebiyatında e, bunları da yeraltı edebiyatı kapsamına alabiliriz diyor. Tanzimat'tan sonra yine Neyzen Tevfik'i isimlendirerek çok sayıda var ki deyip ama hiç Neyzen Tevfik dışında da başkasını örnek göstermeden Tanzimat'la birlikte yeraltı edebiyatı başlamıştır ya da başladığı söylenebilir ya da yeraltı edebiyatına dahil edilebilir diyenler var. Cumhuriyet'in ilk yılları için üretilen ya da yaratılan eserler için söyleyenler var. Ama benim açımdan en azından okuduklarımdan anladığım bir akım olarak yeraltı edebiyatı Tartışılacaksa bunun kavramsallaştırılması hangi dönemde başlamış? Oradan bakmak gerekiyor. Yoksa bin yıl önce birisinin kitabının yasaklanması ya da söyledikleri nedeniyle öldürülmesini örnek gösterip bu da yeraltı edebiyatına dahildir demek benim açımdan doğru değil. Ayrıca zaten yeraltı edebiyatını az önce söyledim. E, bireysel özgürlükler, toplumsal özgürlük, işte uyuşturucu kullanımı, cinsel özgürlükler gibi çok sayıda belirleyen etken var. Bunlardan birisi yer aldı diye bir romanda, bir şiirde bunun yeraltı edebiyatına dahil edilmesini doğru bulmuyorum. Ve benim açımdan böyle. O yüzden de e, dünyada İkinci Dünya Savaşı sonrası, ardından Kore Savaşı, ardından yetmişlerdeki petrol krizi ve ekonomik yıkım, ülkemiz açısından da az önce söylediğim gibi e, on iki Eylül ve on iki Eylül'ün yol açtığı toplumsal dönüşüm e, ve toplumsal kırılmaların sonucu e, yeraltı edebiyatı başladı denilebilir. E, bu arada fanzin dergiler, e, fanzin dergiler var.
Evet, ondan söz etmemiz lazım.
E, Türkiye'de sanıyorum yetmiş ikide ilk çıkmış. Adını not aldım mı bilmiyorum ama not aldıysam birazdan söylerim. Kaynağı da Türkiye açısından yeraltı edebiyatının kaynağı da bu fanzinlere dayandırılıyor. E, fanzinlerin bir özelliği de bildiğimiz bir yayın olmamış olmayışı. Bu fanzinler çevresinde toplanan insanların zaman içinde kendi eserlerini çıkarmalarıyla birlikte de bir akım haline dönüştüğü söylenebilir. Yani genellikle de belki şunu söylemek lazım yine. Tüm ülkemiz açısından yeraltı edebiyatının en e, görünür hale geldiği dönem iki binlerin başı. Bunda da Ayrıntı Yayınları'nın çok ciddi etkisi var. Yeraltı Edebiyatı serisi diye bir seri halinde dünyada ve Türkiye'deki neredeyse bütün yeraltı edebiyatı ürünlerini e, çıkarıyorlar.